Bugün sizlerle beraber Fuck Greece, fuck Greece, piç Yunanistan, Yunanistan. Arkadaşlar, bugün Yunanistan bayrağını yakacağız. Şimdi başlıyoruz. Yakacağım lan bu bayrağı ben. Yakacağım lan bu bayrağı. Piç Yunanistan. Arkadaşlar, TNT ile havaya uçuracağım bu bayrağı. Ve arkadaşlar, yorumlara #piçyunanistan yazmayı unutmayın. Çünkü Yunanistan bir piç. Piç Yunanistan. Şimdi gelelim. Yazıyorum. TNT. Havaya uçuralım bayrağı. Bah! Neyse. Şimdi her yeri TNT dolduralım. Doldur doldur, durma durma, doldur. Güzel. Hayır, önünü kapatalım. Anti Yunanistan'ız biz. Kardeş. Ay. Şimdi patlıyor. Yunanistan. İşte yorumlara #piçyunanistan yazmayı unutmayın. Patlattık bayrağı. İşte bu kardeş. Bay bay.